Evet arkadaşlar, öncelikle SPK'nın yasal uyarısını bir hatırlayalım. Burada anlatılan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi olarak algılanmamalıdır. Sevgili dostlarım merhabalar. En güzel günler sizlerin olsun diyerekten haftanın ilk işlem gününde borsamızı gayet güzel bir yerden bir kapanış yaptık. Şimdi videomuzun konusu nedir? Değerli zamanınızı almamak için buradan alım mı yapalım yoksa bu yükselişi satış fırsatı olarak mı değerlendirelim? Bunu söyleyeceğiz. Bir de birkaç tane hisse paylaşmıştık. Performansını kısaca özetleyeceğim. Tek tek hisselere bakmayacağım. Fazla uzun videoyu uzatmayacağız. Elimizden geldiği kadar kısa tutmaya devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz devamlı söyledik. Bankacılık sektörü enflasyon düşük gelecek. Kasım ayı enflasyonu çok düşük gelecek. Aralık ayı enflasyonu da çok düşük gelecek. Kesinlikle ve kesinlikle panikle hareket etmeyin. Çok zararınız var biliyorum. Altın, özellikle gümüş çok yükseldi. Hala buradan satıp altın ve gümüş almaya devam edenler var. Kararlarına saygı duyuyorum. Fakat özellikle Kasım ve Aralık ayının borsa için çok güzel olacağını sizlere beyan etmiştik. Burada da öne çıkan sektörlerde bankacılık sektörünün faizlerin düşürülme beklentisi, enflasyonun düşük gelme beklentisiyle birlikte şöyle bir baktığımızda gerçekten ama gerçekten bankacılık sektörü sadece bir ayda %25-30 civarında bir yükseliş yaptı. Kim ne aldı, kim ne etti bilmiyorum. Genel olarak %25, bazıları %7-8, bazıları %30'un üzerinde yaptı. Ama ortalama %15 diyelim. Burada geri kalmış sektör olarak da havacılık sektörünü bizim önümüze getirdi ve bıraktı. Havacılık sektöründe henüz bir hareket yaşamadık. Şu anda da hemen yaşayacak mıyız? Onu da bilmiyorum. Yani şimdi sen havacılık sektörü gitmedi, yarın gidecekmiş diye algılanmasın. Havacılık sektörü özellikle Türk Hava Yolları, Pegasus, TAV çok ama çok ucuz olarak karşımıza çıkıyor. Burada holding sektöründe Koç ve Sabancı çok ama çok ucuz. Güçlü, bilançosu iyi gelecek. Şimdi yıl sonundan sonra biliyorsunuz dördüncü çeyrek bilançolar gelecek. Dördüncü çeyrek bilançoları yani yılın son bilançoları. Yılın son bilançoları bütün bilançolardan yani birinci, ikinci, üçüncü çeyrek ve dördüncü çeyrek gelecek. Bu geriye kalan 3 çeyrekten daha iyi geleceği tahmin ediliyor. Ben de öyle düşünüyorum. Şimdi bu hafta biliyorsunuz Merkez Bankamızın faiz kararı yok. Aralık ayında var. Sunum yapacak, konuşma yapacak, bir beklenti sunacak. Kasım ayı enflasyonu bu hafta gelecek. Kasım ayı enflasyonunun 1.3 Medyan beklenti, piyasanın beklentisi. 1.3'ün altında 1.1, 0.89 gelirse borsamızda artı 4-5 havalarda uçarak endeksimizin 10.600 seviyesini önce test edeceği, arkasından da 12.400'e kadar kısa vade hedefim bulunmaktadır. Şimdi burada bankacılık sektörü çok yükseldi. Buradan alınır mı diye bana yazan arkadaşlarıma bir cevap vereceğim. Şimdi arkadaşlar yaklaşık 15 günden beri hep söyledik. Bankacılık sektörü bankacı. Ha gitmez demiyorum. Bir miktar daha yolu var. Fakat bir düzeltme sinyali de olabilir. Adam aşağıdan almış %20, %15 kar etmiş, bir miktar realizasyon yapacaktır. <coughs> İşte ben size bunu söylüyorum. Siz de geç kalmayın alırken, siz de nereden kar realizasyonu yapmayı bilin. Merkez Banka enflasyon verisine kadar bu sektörlerin ben hala devam edeceği ve enflasyon çok düşük geldiği zaman da %6-7 yapıp oradan bir kar realizasyonu gelebilir. Sert gelebilir. Bunu da özellikle belirteyim. Peki ne yapalım? Alalım mı buradan? Yani sepet şeklinde alınabilir. Bir tane holding, Sabancı Koç, hangisi olursa. Bir tane banka, Yapı Kredi, Akbank, Garanti fark etmez. Fark etmez. Hava yollarında da yani Pegasus Türk Hava Yolları fark etmez. Sepet şeklinde özellikle size sunuyorum. Farkındaysanız sepet şeklinde. Yani şimdi bankacılık sektörü demiş gideyim 5 tane banka alayım. Yanlış yaparsın. Yanlış olur. Yani Halk Bankası davası ile bir çözülmenin olduğu haberleri geliyor ve Halk Bankası'nda da yaklaşık %30'a yakın bir haftada bir yükseliş meydana geldi. 23-24'ten 31'in üzerine attı. Şimdi geriye kaldı çimento sektörü, demir çelik sektörü. Bunlarda da hareketler bekliyorum. Zaten sizlere demiştim ki Anadolu Grubu Holding, Oyak Çimento, Sasa'yı söyledik. 70, 80-82'den 3.21 dedik. Üst direnç geçemezse buradan kar realizasyonu yapılabilir dedik. Oraya kadar gitti. Üzerine de attı ama orada kar realizasyonu yaptık ve çıktık. Şimdi neyi bekliyoruz? 2.84 stoplu takip edilebilir. 2.84 Sasa'da stop noktası olarak takip edilebilir. Oyak Çimento'yu sizlere özellikle üzerine basa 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 21, 20, 21 aralığından söyledik. Bugün geldi 24'ün üzerine attı. Çalışmamız neydi? 24-10 seviyesi. Bugün 24-14'ü gördük. Orada bir dinlenme. Belki 23-30, 23-40'a kadar bir geri çekilme olabilir. Hiç önemli değil. Burada 22,5, 22.50 seviyesi üzerinde kaldığı sürece Oyak Çimento'da yolumuza devam ediyoruz. Ve Ahlatçı Gaz'la sizlere bir hisse daha söyledim. Şu anda Ahlatçı Gaz'la bir hisse daha söyledim. Şu anda aklıma gelmedi. Fazla videoyu uzatmayacaktım ama maalesef şu Ahlatçı Gaz'la neyi söyledim? Allah'ım ya Rabbim, hemen bakıyorum. Lütfen kusuruma bakmayın, açmamıştım. Videoyu kısa tutmak için açmamıştım. Neyi dedim? Şu anda açılıyor. Yani burada da onlarda ufak bir geri çekilme oldu. İlk söylediğimizde hızlı bir 4-5 yaptılar ama bir geri çekilmeler oldu. Fakat kasasında para çok. Güçlü ve sağlam. Her zaman diyoruz ki kasasında para olan, güçlü olan hisselerden asla şaşmayın. Burada da sizlere neyi demiştik? Ahlatçı Gaz'la Lila Kağıt. Lila Kağıt bugün az da olsa bir pozitif fakat Ahlatçı Gaz'da 0.31 geri çekilme oldu. Önemli değil. Ahlatçı Gaz'da stop noktamız 24.30 seviyesi. Lilak'ta stop noktamız aynı şekilde 24.30 seviyesi. İkisinde stop noktası 24.30. Herhangi bir problem yok. Biraz sabrederseniz, yüklü almazsanız, sepet şeklinde işlemlerinize devam ederseniz onlardan da kazanacaksınız. Şu anda bizim Oyak Çimento'da karımız %15'e yaklaştı. İsteyen istediği yerden kar alır. Ben karışmam. Ben sadece ucuz olan hisseyi bulurum. Kasasında güçlü olan, fazla sıkıntılarda böyle siyasi gerginliklerde etkilenmeyen, etkilense de tepkiyi hızlı veren hisselerde bulunmak daha doğru olur. Onun için bugün endeks o kadar gitmesine rağmen onlarda bir bekleme oldu. Yani sizi yıldırma, sizi bıktırma, sat bunları diğerlerine git. Bak bunlar gitmiyor. Bunu sat, diğerleri gidiyor. Dalaveresini döndürüyorlar. Siz bu tuzaklara düşmeyin derim. Stop noktamızı belirledik. Yolumuza devam ediyoruz. 24.30. 12.30. 24.30 aklınızda kalsın. 24.30 seviyesine altında günlük kapanış yaparsa zaten tweet atarım. Derim ki arkadaşlar stopuz. Şu an için stop olacak bir durum yok. Yani yüklü asla alım yapmayın, sizden rica ediyorum. Yani milyonluk almayın, 300-500 almayın. Parça parça gün içinde 10 liralık, 50 liralık, 100 liralık, işte 40 liralık, 20 bu şekilde sepet şeklinde yaparsanız ve bir defada almazsanız tahtacı sizi göremez, tespit edemez ve sizi tongaya düşüremez. Bu da sizin için bir tiyo olsun. Toparlıyoruz. Endeksimiz 10.950 seviyesi üzerinde kaldığı sürece devam. 10.400 yarın test edeceğimizi düşünüyoruz. Eğer siyasi bir kriz, bir sıkıntı olmaz ise. Takip ettiğimiz hisselerde herhangi bir problem yok. Geri çekilmeler alış fırsatı.
Asla panik yapmayın. Bankacılık sektöründe bir miktar daha yukarı gidiş olabilir. Enflasyon verisinin 1.3 bekleniyor. 1'in altında gelmesi artı 4-5 hissede endekste yani artı 4-5 olmasa 3-4 hisselerde 7-8 ve oradan bir kar realizasyonu sizi tuzağa çekerekten yapabilir. İşte gidiyoruz, enflasyon düşük geldi, uçuyoruz, kaçıyoruz deyip oradan bir sert düşüş alım fırsatı. Sen de %7-8 yaptığı zaman enflasyon verisi geldi. Hissen %7-8 yaptı. Sat, bekle. Bekle. Sonra eksiye gelebilir. Ya tamamını satma. %50'sini sat. Bekle. Baktın düşmüyor. Ertesi gün geri al. Bu kadar basit. Asla panikle işlem yapmayın. Strese girmeyin. Balon olmuş hisselerden uzak durun diyerekten videomuzu sonlandırıyoruz. Kanalıma abone olmayan ve bizi izleyip de bir beğeni tuşuna basmayan arkadaşlar da diyorum ki çok değerli bilgileri bu kanaldan alabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.